Hiçbir şey yokmuş gibi görünürken bir bakıyorsunuz kafanız dağınık, kalbiniz hızlı atıyor, sinirleniyorsunuz ama nedenini bir türlü bulamıyorsunuz. İşte bu stresin farkına varamadığınız anlarından bir tanesi. Stres her zaman büyük bir alarm zili gibi gelmez. Bazen sessizce gelir, yavaş yavaş beyninize, bedeninize yerleşir. Ve siz her şey yolunda sanırken aslında beyniniz sürekli tetikte, bedeniniz ise gizli bir yorgunlukla mücadele ediyor. Peki ne yapabilirsiniz? Öncelikle küçük bir duraklama. Bir dakika oturun, kendinize sorun. Şu anda bedenimde ne hissediyorum? Kalbim, nefesim, omuzlarım. Bazen sadece fark etmek stresin gücünü azaltır. İkincisi, stresle başa çıkmanın en etkili yöntemlerinden bir tanesi nefes farkındalığı ve kısa molalardır. Derin bir nefes alın, 3 saniye tutun, yavaşça bırakın. Bunu birkaç kez tekrarlamak bile zihninizi sakinleştirir ve bedeninize artık kontrol sende sinyali verir. Unutmayın, stres kötü değildir ama fark etmediğinizde sizi sabote edebilir. Fark ettiğinizde ise onu yönlendirebilir, azaltabilir ve kendinize güç kazandırabilirsiniz. Bazen sadece durup nefes almak, stresinizi görünür kılmak, gününüzü değiştirmek için yeterlidir. Ve siz fark ettikçe stres artık sizi yönetemez. Siz onu yönetirsiniz.